Evet, merhaba sevgili dostlar. Böyle bir kahve eşliğinde Ankara'dan takipçilerime, kanalıma abone olanlara bir selam vermek istedim. Neden? Bir kahveyle ve bir mini herneyle geldim. Bu videoda kendimizi nasıl rahatlatabiliriz? Kendimizi sakinleştirmeyi nasıl öğrenebiliriz? İşte bunu anlatacağım size. Malumunuz hepimizin zor zamanları olmuştur geçmişte. Belki hala o zor zamanlardan geçiyorsunuzdur. Ve gelecekte de o zor zamanlar olmaya devam edecek. Nedir bu zor zamanlar? Hayatın içerisinde iş hayatı, evlilik hayatı, kök aile, eşin kök ailesi, akrabalık ilişkileri, komşuluk, akademik bir ortamdaysanız bir yüksek lisans, master ya da bir akademik personelseniz, her neredeyseniz hepimizin hayatında zor zamanlar, anlaşılmadığını hissettiği, yalnızlık hissettiği, öfkeli hissettiği, kaygılı, endişeli, anksiyetesi bir tık daha tavan yapmış hali olmuştur, öyle değil mi? Peki, hep anlaşılmayı bekliyoruz. Öfkelendirmesin, sinirlendirmesin, anlasın, beklentime karşılık versin. Bu tarz hani insan ilişkilerinde olan sıkıntılarla ilgili biraz kendimizi böyle kişisel anlamda geliştirmenin yollarından birisi, bir kere insanın kendini böyle zamanlarda, yani yükseldiği, duygusal anlamda yükseldiği zamanlarda sakinleştirebilme yeteneğini kazanmasıdır. Bu sakinleştirebilme yeteneğini kazanabilmek nasıl olacak? İşte okuyoruz, terapi alıyoruz ya da ne bileyim işte uzmanları dinliyoruz ama hani o olaylar olduğu anda benim böyle beynime kan sıçramış gibi oluyor ya da işte elim kolum dökülüyor, titremeye başlıyorum, gözlerimden yaşlar akıyor, sesim titriyor gibi, değil mi? Bedensel semptomlarla zaten ilk başta kendini gösteriyor bu durum. O yüzden kendi kendini teskin edebilmeyi öğrenmek de tam bu noktada başlar. Nedir bu nokta? Bedenime. Önce bedenime odaklanacağım. Bedenimi sakinleştirmeyi öğreneceğim. Hepimizin söylediği bir şey var uzmanlar olarak. Nefes. Nefese odaklanmak ve kendi kendini sakinleştirmek için düğmeye basmanın ilk koşulu önce bir nefes al. Dikkatinizi çekmiştir. Ciddi bir sıkıntıyla karşılaşmış ya da bir kaza olur, bir haber alır. Yani bir dehşete düşme anı. Böyle bir şaşırma, bir korku, bir üzüntü halinde kişileri bir oturturuz. Bir otur şöyle, bir sakin ol deriz. Bakın bu işe yaramaz ki, sakin değil şu an diyebilirsiniz. Biz bu telkini dışarıdan aldığımızda ne olursa olsun o beynin içindeki hormonal denge, yani alarm veriyor, tehlike çanları çalıyor. Tabii ki güvende olmaya ihtiyaç duyuyor, değil mi? Bir sakin ol, bir otur, bir nefes al.
Hep böyledir. Bir nefes al, kendine gel. Artık kişi kendinden gitmiştir, kendi bedeninden de uzaklaştırmıştır. Bu anda, bu alarm esnasında dışarıdan değil mi, ilk yardım desteklerinde bunları duyarız. Şimdi biz kendimizin ilk yardım hocası olacağız. Böyle zamanlarda elimiz ayağımız titrediğinde, öfkeden çılgına döndüğümüzde, üzüntü veya hayal kırıklığında bedbaht hissettiğimiz an, her ne olursa olsun bir olumsuz durumun içerisinde bu duygular istila ettiğinde önce nefesimizi regüle edeceğiz. Ne demek? Düzenleyeceğiz. Nefes alma ya da içe doğru nefes alma, bir boğuluyormuş gibi hissetme, nefes alamıyormuş gibi hissetme hallerini düzenlemek için burnumuzdan nefes alıyoruz. Biraz tutuyoruz. İşte bu şekilde. Araştırdığınızda doğru nefes alma. Önce bedeni kendine getiriyoruz. Kalp atışımız da atıyor olabilir, ellerim titriyor olabilir. Bedenim bende değilmiş gibi, kontrol edemiyormuşum gibi. Hani kendime sahip olma, kendimi teskin edebilme, kendimi kontrol altına alabilme dediğimiz şeyler zaten bedenimizde kontrolümüz dışında olan o semptomlar var ya, onlar bizi daha da körükleyebiliyor. Dolayısıyla ben önce neyi kontrol edebilirim? Kendi bedenimi. Elinizi böyle koyun. Bir diğer elinizde karnınızın boşluğuna koyun diyaframınıza ve nefes alın. Birkaç dakika kadar. Durdurmanın yolu şu. Bir olay esnasında hemen davranışa, hemen tepkiye, hemen bir söyleme geçmek yerine sakinleşmek. Kendi kendimi sakinleştirmeyi bilmem. Nefesime odaklanıyorum, bedenime odaklanıyorum ve zaman veriyorum kendime. Çünkü taşlar yeniden oynadı. Bir şeyler oldu bedenimde hormonal olarak. Bir tehdit algısı, psikolojik olarak bir sıkıntı yaşıyorum ve bedenim semptomlar gösteriyor. Yavaş yavaş ona zaman veriyorum. Bir dinlenceye bırakıyorum. Birkaç dakika fark edeceksiniz. Bunu bir deneyin. Beyin bir oksijenlensin, bir dinginleşsin. Ardından çözüm odaklı varsa yapabileceğiniz bir şey, o zaman karar almak, bir davranışa geçmek, bir yere gitmek, bir yerden gelmek, her neyse. Ben burada genel bilgiler vermeye çalışıyorum. Bu arada mikrofon yok, kulaklık da yok ve dışarıda bir yağmur sesi var. Umarım sesim iyi geliyordur, sizi rahatsız etmiyordur. Bu videoda ses problemi varsa bırakıp tekrar çekmeyeceğim. Çünkü oğlumu kreşten almaya gitmeden önce kanalıma bir mesaj bıraktım benden size gelsin diye. Devam edelim. Peki nefesle bedenimi dinginleştirmeyi, teskin etmeyi ilk başta adımını attım ve kısmen başardım. Ardından üzüntülü, yine kaygılı, yine sıkıntılı, tehdit altında hissettiğimiz psikolojik olarak zamanlarda kendimize şefkat göstermek.
Bakın size hemen ipucunu veriyorum. Kendimizi teslim etmek. Bir arkadaşınız zor zamandayken onu nasıl teselli edersiniz? Belki sarılırsınız. Belki omzuna şöyle bir iki pıt pıt, sırtını şöyle bir sıvazlama, değil mi? Bir destek olma, yanındayım mesajı verme. Şimdi o ruh halinde sizler o bunalımlı, sıkıntılı, öfkeli her neyse adı, tamam mı, hissettiniz ama zorluyor sizi. Kendi bedeninizden çıktınız, uzaklaştınız, beden semptomlar veriyor, bir şeyler, bir şeyler, bir şeyler oluyor. Gel bedenine, gel semptomları sakinleştiriyorsun, nefes alıyorsun. Şimdi kendi yanına bir otur. Ve hiç kimse yoksa şunu yapacak. Gerçekten anlaşılmayı bekliyoruz yani, bilinsin. O beklenti var ya, o beklenti. Biraz zorluyor. Şimdi kendinden beklentin şu olsun. Kendime nasıl bir dostum? Kendime nasıl bir arkadaşım? Hemen güzel bir kavram vardır. Bunu terapistler de çok iyi bilir. Varsa aranızda takip eden benim. Kelebek kucaklaması dediğimiz bir şey. Şöyle ve şöyle. Koyun ellerinizi böyle. Kendinize yavaş, sakin, teskin edici, küçük küçük pıt pıt vuruşlar. Ama bunu yaparken o nefesinizi ihmal etmeyin. Sakin. Bakın içinizdeki o sesin de dinginleştiğini, daha böyle bir regüle olduğunu hissedeceksiniz. Böyle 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 vurma değil. Sakin, sakin. Telkinler. Güzel telkinler. Bunun bir amacı var. Kendinize şefkat, kendinize dokunma, kendinize destek olma. Kelebek kucaklaması diyoruz buna. Yine Google'dan araştırabilirsiniz bunları. Yani bu yöntemler nasıl kullanılıyor, ne yapılıyor diye. Ve çok darda kaldığınızda yine kendi zihin yolculuğunuza çıkın. Peki bu kadar sıkıntıların arasında, böyle <laughs> yangınların arasında oturup bunları yapmaya vakit var mı? Yaptığınız şeyler bana gelen dönütlerde hep böyle yıkıcı, sonuç olarak bir kavga, çatışma, hengame. Genellikle duygular yukarıda olduğunda bizler limbik sistemle hareket ettiğimiz için, yani çok düşünen, muhakeme eden, neden sonuç ilişkisi kurabilecek olan ön korteks, frontal lobe dediğimiz beynin o ön kısmını harekete geçiremediğimiz için savunma, saldırı. Ya savunma ya saldırı. Ya kaç ya savaş dediğimiz şey. Ben ona savunma ya da saldırı diye söylemiş olayım. Bütün bunları yapıyoruz. Sonuç, bunları yapmamız gereken zamanlar bir köpek kovaladığında, aniden önünüze bir araba çıktığında, herhangi bir fiziksel tehdit altında kaldığınızda işte bunu yapacaksınız. Ya savaşacaksınız ya kaçacaksınız. Ama X kişisiyle bir tartışma oldu. Çok büyük bir hayal kırıklığı yaşıyorsunuz. Sevgilinizden ayrıldınız, sizi terk etti. Nikaha 10 gün kala kavga ettiniz, bir sıkıntı oldu. İşten ayrılma, iflas durumu, işten ayrılma, otomasyon sistemine bir bakıyorsunuz ki çıkarılmışsınız. Aldığınız bir sınav sonucu, Sizi hayal kırıklığına uğratan, evde yaşarken eşinizden, kardeşlerinizden, ebeveynlerinizden duyduğunuz bir şey, evladınızdan duyduğunuz bir şey. Sizi böyle hani anlattığım o semptomlar, öfke, sıkıntı, kaygı, endişe, üzüntü, işte bu duygularda. Bu duygularda bir durun ya, o duyguları bir sindirin, bir şöyle onlarla baş edebilmeyi öğrenirsek başka zamanlarda yine böyle duygu durumlarında daha daha sakin kalmayı öğreneceksiniz. Çünkü bedeninize bir şey öğretiyorsunuz. Zihninize bazı mesajlar veriyorsunuz. Onları yerleştirmek için de destekleriniz var bakın. Duyusal anlamda duyumlarınızla yerleştiriyorsunuz bazı şeyleri. Güvendesin. Herkesin başına gelebilen şeyler hayatta. Peki işte bu yüzden o çalkantılı dönemlerde kendinize gelmeniz, kendinizin yanına oturmanız, bir nefes, bir destek, bir böyle farkındalık, bir şefkat göstermeniz. Ondan sonra alacağınız kararlar dursun, gideceğiniz yol, geleceğiniz yol, ne yapacaksanız o dosyaları açarsınız. Ama bu halde çok sağlıklı kararlar, sağlıklı adımlar atamayacağınız için işte bu kendi kendini sakinleştirmeyi öğrenebilme becerisi bir yetişkinin edinmesi gereken bir durum. Pekala. Gelelim son egzersiz olsun bu da. Zihninizde zihin yolculuğu. Yani kafanızda bir yer tahayyül ederek, zihninizde canlandırarak kendinizi iyi hissettiğiniz, geçmişte gittiğiniz bir sahil, bir orman ya da sıfırdan bir orman veya bir sahil hayal edin. Zihninizde canlandırın, tüm duyumlarınızla orada zihninizde kendinizi oluşturun, orayı oluşturun. Gördüklerinize, duyduklarınıza, işittiklerinize, kokladıklarınıza, burnunuza gelen kokular. Bunların hepsi bir canlandırma, zihinde canlandırma ama tüm duyumlarınızda o zihninize yolculuk. Birkaç dakika kadar derin nefes alarak, sakinleştirerek kendinizi, duyumlarınızla kendinizi rahat hissettiğiniz bir yer imajinasyon, bir imaj çalışması yapın zihninizde. Birkaç dakika kadar bedeninizin semptomlarını da sakinlediğini göreceksiniz. Bunun bir de zihin dışında kendi bulunduğunuz mekanda duyularla yapabileceğiniz bir şey var. Şu an burada olan, kim burada nerede izliyorsanız beni odanızda, şöyle bir çekin gözlerinizi ekrandan, etrafınıza bir bakın. Odada neler var? Gördüklerinize bir odaklanın. Bir odayı şöyle bir tarayın. Masanın üstünde ne var? Kanepenin üstünde ne var? Duvarda neler var? Bunlara bir odaklanın. Ondan sonra şöyle bir durun. Sessizlikte kulağınıza gelen seslere adapte olun. Fark edin. Odaklanın. Ses olarak ne duyuyorsunuz? Ben yağmur sesi duyuyorum. Sonra şöyle bir kokulara odaklanın. Odada ne kokusu var? Burnunuza ne gibi kokular geliyor? Çim kokusu geliyor bana. Kahve kokusu. Bir de yudum alayım.
Sonra bir durun. Ağzınızda nasıl bir tat var? Az önce yediğim çikolata halley ve kahve. Bedenimde ne oluyor? Başımdan ayak parmak ucuma kadar tüm bedenime odaklanarak bedenimde ne oluyor? Nasıl hissediyorum kendimi? Bak bunu yaparken otomatik olarak nefes alıyorum. Artık nefes nefes çalışa çalışa nefes alarak bedenime odaklanmak. Gevşediğimi, sakinlediğimi, güvende olduğumu iç sesimle telkin ederek gevşemeye çalışmak. 4 ayrı teknik sanırım sayamadım ama bu tekniklerden bahsettim. Bunlar sizin cebinizde dursun. Tabii ki herhangi bir psikolojik sıkıntı, bir ciddi anlamda bir problem yaşayanlar elbette uzman desteği alabilir. Ama o anda hemen bir uzmana ulaşamayabilirsiniz. Hemen bir acile gidemeyebilirsiniz. Kendi kendimin o anlık doktoru olabilmem benim bir beceri geliştirmeme bağlıdır. İşte ben bu becerinize katkı sağlaması için böyle ufak bir hatırlatma videosu çekmek istedim kanalımda. Sizler de bunları denemeye başladığınızda ve bunu alışkanlık haline getirdiğinizde şunu not düşerek bitiriyorum videoyu. Lütfen bunu ilk kriz anınızda, ilk öfke anınızda denemeyin. Vakit buldukça ihtiyacınız olsun ya da olmasın lütfen kullanın. Zaman zaman oturduğunuzda yatmadan önce bir rahat yer çalışması, güvenli yer çalışması zihninizde canlandırdığınız imajinasyonla. Ya da bir duyu çalışması. Sabah kalktınız, oturdunuz. İş yerindesiniz. Hiç önemli değil bir yerde. Yani sakin bir yer, etrafta birileri olması. Böyle bir şey beklemeyin. Zihninizi kontrol edebildiğinizi, bedeninizi kontrol edebildiğinizi fark edin ve odaklanın. Ve zaman verirken, hani gelişen olaylara, gelişmekte olacak olaylara zaman verirken kendimi bir hazırlayayım. Bedensel, zihinsel, ruhsal ve duygusal anlamda tüm bunların zemininde hepsini regüle edecek bazı yöntemlerden bahsettim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ve bir hatırlatma bırakıyorum yine. Kanalıma abone olmayanlar varsa lütfen abone olsun ve bildirimleri açsın. Başka bir konuyla, başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.